Karaman'da doğdum. İlk ve ortaokulu orada okuduktan sonra lisede İstanbul'a geldim. Üniversitede İstanbul'da okudum ve sonrasında hep İstanbul'da yaşadım. Çocukluğumda ve gençliğimde herkesin çabuk sinirlenen ve asi olarak tanımladığı birisiydim. Geriye dönüp baktığım zaman bunun kendi özgürlük ve birey olma mücadelemle ilgili olduğunu görüyorum. Belki farkında değildim ama ben o günlerde bile sözünü esirgemeyen bir kişi olarak kendim olmaya çalışıyormuşum. Daha sonra evlendim. Çocuklarım oldu. Çocuklarımın hiçbir şeyine müdahale etmedim. Ne okul, ne meslek, ne arkadaş seçimlerine. Kendi bireysel özgürlüğüme verdiğim önemi onların özgürlüğüne de veriyordum. O nedenle böyle davranmayı seçmiştim. Her ferdin kendi bireysel hayatını yaşaması gerektiği düşüncesini içselleştirmiştim. Günün birinde oğlum gelip ben eşcinselim dediğinde ona hiç düşünmeden "Oğlum bu senin hayatın. Nasıl mutlu olacaksan öyle yaşa. Zor bir hayatın olacak ama biz daima senin yanında olacağız" diye cevap verdim. Bundan sonraki süreçte oğlum benimle konuşmak istediyse de ben konuşmaktan hep kaçındım. Çünkü konu hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Ve oğlumu hassas olduğunu fark ettiğim bir konuda yanlış şeyler söyleyerek incitmek istemiyordum. Bu sebeplerle suskun kalmayı seçtim. O dönemde oğlum L G B T artı konusunda bilgilenmem için bana çok yardımcı oldu. Okumam için değişik makaleler ve dergiler getirip bırakıyordu. Okuyordum, sonra oturup konuşuyorduk. Zamanla derneklerine de gidip gelerek arkadaşlarıyla tanıştım. Buna rağmen eşimle çevremize açılmamız on yılımızı aldı. Sonra bir gün oğlum bizi eşcinsel oğulları olan iki anneyle ve aktivist L G B T artı gençlerle tanıştırmak istediğini söyledi. Açık konuşayım. O gün toplantıya oğlumun hatırı için gitmiştim. Ancak o annelerle tanışmak bize çok iyi geldi ve bizi çok rahatlattı. Daha önce hiç eşcinsel çocuğu olan bir anne ya da babayla tanışmamıştık. O zaman düşünmeye başladık. Farklı anneleri görmek bize bu kadar iyi geldiyse başka anne babaların da bizleri görmesi iyi olacaktı. Listag fikri de öyle doğdu işte. Aslında Listag ismi falan da yoktu. Bir dayanışma ağı kurmamız gerektiğini o buluşmada anladık ve düzenli toplantılar yapmaya başladık. Daha sonra süreç çok hızlı ilerledi. İki arkadaşımız İtalya'daki L G B T artı aile örgütünün belgeselini izlemek için davet edildiler. O filmde ebeveynlerin psikiyatristlerle toplantı yaptığı bir sahne vardı. Ondan esinlenerek biz de bilgilenmek için psikiyatristlerden yardım alsak mı diye düşündük. Araştırırken CETAD'ı bulduk. Oradaki psikiyatristler bizi hemen kabul ettiler. iki bin sekiz Ekim ayında başladığımız aylık CETAD toplantıları ile bilgilenme sürecimiz başlamış oldu.
Bilgilendikçe güçlendik. Çünkü insanlar bilmediği şeylerden korkuyor. Biz de eşcinsellik hakkında hiçbir şey bilmediğimiz için bu konu bize başlarda korkutucu geliyordu. Sonra örgütlendik ve başka ailelerin de bilgilenmesini sağlamaya başladık. Eşimle ben o dönemde hala biraz gizliydik. Çevremizdeki herkese açılmamıştık. Radyo programlarında konuşuyorduk ama farklı isimlerle. Ana akım medyaya değilse de bazı gazetelere fotoğraf çektirmeden röportaj veriyorduk. Yine farklı isimler kullanıyorduk. Bu böyle iki buçuk sene kadar sürdü. Daha sonra biz üç arkadaş Hürriyet gazetesinin pazar ilavesine ismimizle, cismimizle, resmimizle ilk defa açık olarak bir röportaj verdik. O röportajla tamamen açılmış olduk. Ve ben kabul ettiğimi asıl o zaman anladım. Röportaj sonrasında yaşadığım bir olay beni çok etkiledi. Bu röportajın yayınlanmasından on beş gün sonra yapılan ilk CETAD toplantısında beni resmimden tanıyan bir anne yanıma geldi ve oğlum bana sizin röportajınızı okutup eşcinsel olduğunu söyledi. on beş gündür uyumuyorum dedi. İçerideki psikiyatristlere aklına takılan her şeyi çekinmeden sormasını söyledim. Burada çocuklar yok. Bu gizli bir toplantı. Burada konuştuklarımız burada kalır diye ona güvence verdim. Toplantıda birçok soru sordu. Çıkarken ona kendisini nasıl hissettiğini sordum. Bu gece rahat bir uyku uyuyacağım dedi. Bir annenin rahat bir uyku uyumasına birazcık katkım olduysa bundan çok büyük mutluluk duyarım. Başka anne babaların uykusuz kalmamaları için de çalışmaya devam ediyorum. O günlerde farkına vardığım en önemli şeylerden biri de bizim durumumuzdaki anne babaların kabullenme ve açılma süreçlerinin bizimki gibi on yıl sürmemesi gerektiği oldu. Şu anda CEDAD'ın da desteğiyle aramıza yeni katılan anne babaların kabul süreçlerini kolaylaştırıp hızlandırmak ve çocuklarıyla barışık bir hayat sürmelerini sağlamak için çalışıyoruz. Yönetmenliğini Can Candan'ın yaptığı Benim Çocuğum adında bir belgeselimiz var. Farklı festivallerde, üniversitelerde ve daha pek çok farklı mecrada yaptığımız çeşitli gösterimlerle film sonrası söyleşilerin ardından izleyicilerin L G B T İ artı bireylere karşı eskisi gibi önyargılı ve homofobik olmadıklarını gözlemliyoruz. Çünkü bu insana, insanları bilgilendirmeye yönelik bir film. Bodrum'daki bir gösterimde filmi izledikten sonra barışan bir baba kız başka bir gösterime de anneyle birlikte gelmişlerdi. Bize gelip hayatımızı değiştirdiniz dediler. Bu karşılaşmalar bize yeni ailelere destek olabildiğimizi gösteriyor. İzleyenlerin bilgisi arttıkça bakış açısı da değişiyor. Filmi yaygınlaştırmak bu nedenle çok önemli. Söyleşilerine katıldığım gösterimlerin yanı sıra tanıştığım herkese filmi izlemelerini öneriyorum. Bu bizim homofobiyle ve transfobiyle mücadelemizin en önemli parçası. İsteyenler filmimizi internet üzerinden izleyebilirler.
Bu süreç bana ötekileştirilen başka grupları da anlama ve tanıma olanağı verdi. Daha önce çok fazla bilgiye sahip olmadığım engellilerin, çingenelerin, Alevilerin, Kürtlerin ve kadınların yaşadıklarını daha iyi anlamam konusunda bana yardımcı oldu. Şimdi görüyorum ki önümüzdeki asıl engel dünyanın en büyük terör örgütüymüş. Bu örgüt bildiğimiz silahlı örgütlerden biri değil. Bu örgüt el alem. Hepimiz el aleme göre yaşamaya çalışıyoruz. El alem ne düşünür diye. Oysa ben ne düşünüyorum diye kendimizi sorgulamamız gerekir. Başkalarının ne düşündüğü değil, bizim kendimiz için seçtiğimiz yaşam tarzı ve birey olabilmemiz önemli. Bütün insanlığın acilen bu el alem terör örgütünden kurtulması gerekiyor.